İlk durağımız Almanya olacak değerli izleyenler. Sosyolog ve psikolog Cemil Sahinöz'le seçimlerin ardından partilerin son durumunu konuşacağız. Cemil Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar Uğurcan Bey.
Teşekkür ediyoruz Cemil Bey. Seçimler geride kaldı. Koalisyon kurma çalışmaları da bir yandan devam ediyor Cemil Bey. Fakat ama son bir iki ayda bile Almanya'da çok önemli gelişmeler oldu. Tabii bunun halkta da bir karşılığı oldu. Size bunu sorarak başlamak istiyorum. Özellikle borç freni konusu tartışmaları anket şirketlerinin de gündemindeydi. Size son olarak bunu sormak istiyorum Cemil Bey. Seçimlerin ardından partilerin son durumu ne durumda şu an?
Evet, son durumu aslında bahsettiğiniz gibi anketlerde görüyoruz. Yeni hükümetin kurulma süreci uzadıkça, tartışma konuları borçla ilgili olsun, diğer konularla ilgili uzadıkça, daha önce de tahmin edildiği gibi bunların hepsi AfD siyasi partisine yarıyor. Çünkü AfD hepsine baskı yapıyor. Diğer siyasi partileri, hükümeti kuramayan partileri beceriksiz olarak nitelendiriyor ve bu da halkta yankı buluyor. Gerçekten de hükümeti kuramadıkları için bugüne kadar AfD haklı gibi gözüküyor. Anketlerde bunu görüyoruz yani bir şekilde.
Evet Cemil, biz sizinle seçimlerin ardından bir değerlendirme yaptığımızda aslında bu seçimlerin sonuçlarını sadece hani popülist söylemler değil, göçmen karşıtlığı değil, ekonomik durgunluğun da etkili olduğunu konuşmuştuk. Şimdi borç freni konusu mutlaka halkta da bir karşılık olacak. Çünkü çok ciddi bir savunma harcamaları olacak Almanya'da artık ve bunun da vergilerle halkta bir karşılığı olacak ve bir şekilde bunun yine AfD'ye yaradığını da görüyoruz. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle Merkez Bankası'ndan gelen son verilerle birlikte Almanya'daki bu ekonomik durgunluk AfD'ye yaramaya devam edecek mi sizce?
Zaten yarıyor. Daha önce de yarıyordu. Bu şekilde devam edecek. Hatırlarsanız AfD şöyle bir şey söyledi hemen seçimlerden sonra. Koalisyon her türlü AfD'nin işine yarayacağını söylüyordu hatırlarsanız.
Evet.
Kurulsa da kurulmasa da. Çünkü kurulmazsa milletin gözünde zaten güvenliklerini kaybedeceklerini söylüyorlardı. Kurarsalar da hiçbir konuda anlaşamayıp herhangi bir şey yapamayacaklarını belirtiyorlardı. Yani her durumda AfD karlı çıkacağını düşünüyordu. Hristiyan demokratlar da bunun farkında. Bu anketten sonra dün bazı siyasilerden açıklamalar geldi. En kısa zamanda hükümetin kurulması gerektiği, doğru, güvenilir, kalıcı bir siyaset yapılması gerektiği yine yine tekrarlandı. Doğru siyasetten kasıt nedir? Başta bahsettiğiniz gibi ekonomik durum en büyük, en büyük sıkıntı zaten seçim öncesi de oydu ve ikinci konuda göç politikası.
Evet.
Artı tabii yani toplumsal güvenlik ile ilgili konular var. İşte Almanya'nın tekrar kendini savunacak bir ordusunun olması, bu da son günlerde özellikle gündemde. Bu konular ağırlıklı olarak gündemde. Eğer bu konularda yeni kurulacak olan hükümet toplumu gerçekten tatmin edebilirse AfD'nin oyları düşecektir. AfD'ye çünkü gerek kalmayacaktır. Çünkü AfD özellikle bu konular üzerinde duruyor. Fakat şu an maalesef tam tersi gözüküyor ve tam tersi de olursa AfD'nin çıkışı devam edecek gibi gözüküyor.
Kesinlikle Cemil Bey, aslında baktığımızda dünyanın genelinde bir kaos var. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son kararlar yani malumunuz bütün dünyayı etkiliyor. Pasifik'ten Atlantik'e, kuzeyden güneye herkes mutlaka etkileniyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen siyasi söylemler biraz uç şekilde ilerliyor.
Kesinlikle.
Özellikle Donald Trump'ın yaptığı açıklamaların bir şekilde dünyanın geri kalanında bir etkisinin olduğunu görebiliyoruz. Sizinle de değerlendirdik, konuştuk, anketlerde de bunu da görüyoruz. AfD baktığımızda aşırı sağ bir uç partisi. Yine aynı şekilde Die Linke, Sol Parti'nin de anketlerde biraz daha sıçrama yaptığını görüyoruz. Özellikle merkez partilerden, yani sosyal demokratlardan biraz daha oy aldığını görüyoruz. Son olarak konuyla alakalı size bunu sormak istiyorum.
Evet.
Almanya'da bu uç partilerin geleceğini siz nasıl görüyorsunuz?
Uç partilerin yükselişi bahsettiğiniz gibi tüm dünyada bir gidişatı gösteriyor. Avrupa'da da böyle. Yani insanlar artık merkeze değil de kendilerini uçta gördükleri için tabii ki bir kamplaşma gerçekleşmiş oluyor. Herkes kendini ya o uçta ya bu uçta görüyor.
Evet.
Almanya'da bunu görüyoruz. Son anketlerde bahsettiğimiz gibi yani AfD yükseldiği gibi mesela Sol Parti'de %11'e yükseldi.
Evet.
Yeşiller'de bir düşüş oldu. Diğer partiler halen işte barajın altında kalıyor. Hristiyan Demokratlar da AfD'nin şu an ilk defa, yani Almanya'da baktığımız zaman oy oranları aynı gözüküyor. Seçimlerde hatırlarsanız neredeyse %8 fark vardı. Bu da şunu gösteriyor ki toplum kamplaşmış, kutuplaşmış ve uçlara doğru gidiyor. Bu çok tehlikeli aslında. Sadece Almanya için değil, tüm Avrupa için geçerli. Çünkü toplum kutuplarda bir şekilde birleştiği zaman bu kutuplar zaten aşırıya doğru yönelik bir tarzda hareket ettikleri için toplumsal olarak da bireysel olarak da bu da kaosu, karmakarışıklığı getiriyor maalesef.
Kesinlikle yani dünyadaki popülist söylemlerin şu an için özellikle uç partilerin, aşırı partilerin işine yaradığını görüyoruz. Ama yanlış bilmiyorsam hala parti üyesi konusunda Hristiyan Demokratların bir liderliği var. Yanlış bilmiyorsam geçen günlerde parti sözcüsü de bir açıklama yaptı. Şu an için Almanya'da en yüksek parti üyeliği Hristiyan Demokratlarda, ikinci sırada da Sosyal Demokratlar var. Fakat yapılan bu aşırı söylemler, uç söylemler yine de Sol Parti ve AfD'nin de işine geliyor. Tabii süreci yakından biz de takip edeceğiz Cemil Bey.